Değerli arkadaşlar, Kripto Analist kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile beraberiz. Shiba Inu'ya bakacağız arkadaşlar. Shiba Inu ile ilgili Shiba Inu ekibinden bir tweet atıldı ortaya. Bu da şu anda merak uyandırdı. Bunu sizlerle paylaşacağım. Videoya devam etmeden önce sizden ricam, kanala destek olmak adına abone değilseniz kanala abone olup videoyu beğenip paylaşmanız, şimdiden teşekkürler. Evet, Shiba Inu son 24 saatte %1.27'lik bir değer kazanımıyla 4012.7 ile bizim karşımıza çıkıyor. Hacim düne göre %1 arttı. Market değeri de 7 milyar doları geçti arkadaşlar. O da %1.27 son 24 saat içerisinde CoinMarketCap verilerine göre artmış durumda. Tabi bununla birlikte Bitcoin ve Ethereum'daki yükselişe paralel bir yükseliş gerçekleştiremedi. Bitcoin'e göre %1.87'lik bir değer kaybı, Ethereum'a göre de %2.25'lik bir değer kaybı söz konusu arkadaşlar. Tabi demin de bahsettiğim gibi Shiba Inu ekibi gizemli tweet attı. Bununla ilgili yayınlanan habere bakalım arkadaşlar. Shiba ekibi benzer bir tweet'i geçen hafta da atmıştı. Bu seferki paylaşım resmi adı Doge Killer Leash olan ekosistem token'ı hakkında oldu. Leash, Shib ve Bone ile birlikte Shiba Inu ekosisteminin görünüşe göre yeni tweet topluluğunun Leash token'ının onlar için ne anlama geldiğini paylaşmaya teşvik ediyor deniyor. Bunun haricinde arkadaşlar tweet'in altına Shib topluluğundan çeşitli yorumlar oldu. Bazıları Shibarium olarak adlandırmaya başlarken bazıları da yine orijinal Doge katili olarak adlandırıyor. Hala değerinin düşük olduğunu da belirtiyorlar arkadaşlar. Birkaç kullanıcı ekosisteminin 3 token'ı da dolandırıcılık olarak nitelediğini söylüyor. Doge Killer Leash şu anda 379.4 dolardan işlem görüyor ve ciddi anlamda son 24 saatte değer kazanmış durumda. Shib'in ekosisteminden diğer bir önemli haber de yeni oyun Shiba Eternity ile ilgili geldi. Shiba Eternity oyunu yeni bir dönüm noktasına ulaştı deniliyor. Shiba Inu baş geliştiricisi Shytoshi Kusama'nın bir yazısında belirttiği gibi Shiba Eternity 250 binden fazla oyuncuya ulaşmış durumda. Ve Kusama bunun birçok kişinin sadece bir mem olduğuna inandığı için büyük bir başarı olduğunu söylüyor. Ayrıca Shiba Inu oyun danışmanı William Volk, Shiba Inu ve test ekibi tarafından 100'den fazla hatanın bulunduğunu kaydetti. Kusama ekibin şu anda ilk yüz yüze turnuvasını nerede düzenleyecekleri üzerinde çalıştıklarını belirtiyor. Shiba Eternity oyunu dünya çapında Android ve iOS platformlarında 6 Ekim'de piyasaya sürülmüştü. Hemen sonra dünyanın dört bir yanındaki oyunculardan büyük destek topladı. Shytoshi Kusama şimdi oyun hakkında Shiba Eternity'nin yeni sürprizi diyor. Shiba'nın baş geliştiricisi Shytoshi Kusama, Shiba Eternity'nin resmi rehberinin yanı sıra yeni bir NFT airdrop yayınladığını da belirtiyor. NFT airdrop en son AI teknolojisini kullanarak oluşturulduğu söylüyor arkadaşlar. Tabii bu önemli gelişmelerin ardından Shiba Inu Dogecoin'in ani yükselişiyle paralel yükselişini geliştirmeye devam etti ve olumlu haberlerle yükseliş sürmeye devam ediyor arkadaşlar.
Durumlar bu şekilde böyle. Umarım bu haberler Shiba Inu'da yatırımı olan veya yatırım yapmayı düşünen arkadaşlara faydalı olur değerlendirmelerinde. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize bol kazançlar. Kanala üye olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayınız. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.